Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi polikistik over sendromlu hastalarda tüp bebek tedavilerinde başarı ihtimali nasıl arttırılır? Aslında sorunun cevabını birçok kez verdim. Son derece de açık. Polikistik over sendromlu hastalarda tüp bebek tedavi başarı oranı aldığınız olgun yumurta sayısıyla doğru orantılıdır. Yani eğer siz polikistik over sendromlu hastanın yumurtaları nasıl büyüteceğinizi biliyorsanız ve topladığınız yumurtaların çoğunluğunu olgun yumurtalar oluşturuyorsa, yani otuz yumurtanın on tanesi değil de yirmi tanesi, yirmi beş tanesi olgunsa otomatikman polikistik over sendromlu hastaların tüp bebek tedavilerindeki başarı ihtimali artmış oluyor. Peki başka nelere dikkat etmek lazım? Hemen hiçbir polikistik overli hastaya taze transfer yapma seçeneğini kullanmamaya çalışıyorum. Neden? Çünkü sizin ayda yirmi otuz yumurta büyüttüğünüz bir insanın kanda östrojen değerleri yaklaşık beş bin, altı bin, yedi binlere geliyor. Sonra siz topluyorsunuz ve bu değer iki yüze düşüyor direkt. İnanılmaz bir düşüş kaydediyor ve hormonda, östrojen hormonunda çok yüksek bir dalgalanma oluyor. Artı çok yumurta büyüttüğünüz için bu insanların progesteron hormonu da normalde tek bir yumurtanın büyüdüğü aya göre çok daha yüksek seviyelere geliyor. Ve siz hiçbir iğneyle o yüksek progesteron seviyesini sağlayamıyorsunuz daha sonrasında. Dolayısıyla progesteron da düşmeye başlıyor ki progesteron gebeliğin devamını sağlayan ana hormon. Dolayısıyla da bu hastalarda taze transferden kaçınarak hormonların düzgün raddelere inmesi, düzgün seviyelere inmesini bekleyip daha sonra donmuş embriyo transferi planlayarak da hem polikistik over hastasının overyen hiperstimülasyon sendromu olmasının önüne geçersiniz, hem de tüp bebekle gebe kalmasını sağlayabilirsiniz. Umarım herkesin gönlüne göre olur. Sağlıcakla kalın.